Değerli arkadaşlar, sevgili kitapseverler, okumak hem bir ihtiyaç hem de vazgeçilmez bir sorumluluktur. Evde kalmamız gereken bu günleri kitap okuma ihtiyacımızı ve sorumluluğumuzu yerine getirmek için bir fırsata çevirmemiz gerekir. Okuma ihtiyacı, öğrenme ihtiyacının doğal bir sonucudur. Okumak günlük bir ihtiyaçtır. Okumayı ertelemek, öğrenmeyi ve kendini geliştirmeyi ertelemek demektir. Okumayı ertelemek bir bakıma kendini önemsememek demektir. Okumak hem bireysel hem toplumsal bir görev ve hem bireysel hem toplumsal bir ihtiyaçtır. O halde hem kendi başımıza hem de ailecek kitap okumalıyız. Evde kalmamız zorunlu olan bu günlerde kitapla beraber, okumayla beraber kalmalıyız. Kendi başımıza ve ailecek kitap okumalıyız. Hepinize hayırlı okumalar diliyorum.